Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün Devlet Bahçeli'nin konuşması, daha sonra Selahattin Demirtaş'ın taliesini istemesi, açık açık söylemesi bayağı konuşuldu, konuşulacak. Ve bu arada dün yaptığımız iki saatlik yayının sonunda bir sosyal medyadaki bir paylaşımdan bahsetmiştim. Onu bir hatırlayalım. Burada e, diyor ki bir e, müstehar kullanan, bir sosyal medya kullanıcısı Bahçeli Demirtaş'ın tahliyesini istedi haberine Ruşen Çakır 500 tane yayın yapacak yandık demiş. Ben bunu ilk yaptığım yayında 2 saat sürdü. Çok sayıda konukla e, paylaştım. İlk yayında o. Daha sonra Orhan Miroğlu'yla bir yayın yaptım, e, dün gece yayınlandı. Bu sabah üçüncüyü yapıyorum, 500'ü tamamlamak biraz zaman alacak ama olsun. Bugün herhalde e, birkaç tane daha yayın yaparım bu konuda. Çünkü gerçekten önemli bir olaydan bahsediyoruz. Bahçelinin şu ana kadar e, öcalana sahip çıktığını biliyorduk. Öcalana. E, aşırı ölçüde 22 Ekim geçen yıl gelsin mecliste DEM Parti grubunda konuşsun demişliği var. O çıta orada öyle bir yükseldi ki artık onun daha yukarısına çıkılamıyor. En azından şu ana kadar. Ve kurucu önder dediği biliyorsunuz çok tepki aldı. E, ama söylemeye devam ediyor. Ama derken PKK'nın ya da örgütün kurucu önderi diyor. İlk başta daha bir Tek başına kurucu önder diyordu. Ee, Öcalan'a yönelik e, dünkü konuşmasında da vardı. Söylediği her şeyi yaptı diyor. 27 Şubat açıklamasına çok ciddi referanslar veriyor sürekli olarak referanslar veriyor. Ve Öcalan'ın e, gerçekten bu sürecin en önemli aktörü olarak kabul etmiş durumda ve ona gidilmesini istiyor komisyondan bir heyetin gitmesini istiyor dün yine bunu vurguladı peki Demirtaş şimdi insanların e, pek unuttuğu bir ayrıntı var e, kolay kolay unutulacak bir ayrıntı değil aslında Bahçeli ilk bu süreci işaretini verdiğinde hatta 22 Ekim'deki konuşmasında da Demirtaş'ı karşı tarafa almıştı. Şöyle bir tablo çizmişti. Bir yanda Edirne demişti ve Kandil, diğer yanda İmralı ve Dem Parti. Yani İmralı ve Dem Parti ile birlikte bir şeyler kotarmayı söyledi ve burada Edirne'yi yani Demirtaş'ı ve Kandil'i yani PKK'yı bu İyi olabilecek şeyleri engelleme <laughs> potansiyeline sahip kişiler olarak ya da kurumlar olarak tarif etti. E, açıkçası biraz şaşırtıcıydı ama zamanında Erdoğan'ın demiş olduğu İmralı Edirne'nin e, cezalandıracak gibi bir şey söylemişti. Tam cümle altında değil o insanın aklına gelince devlette böyle bir yaklaşım var. İşte Öcalan iyi, Demirtaş kötü gibi bir yaklaşım var ee, düşüncesi hakim oldu. Ya da e, bazıları öyle düşündük ki öyle olmadı ortaya çıktı. Devlet bir şekilde Öcalan'ı kandırır ama Selahattin Demirtaş'ı kandırmak o kadar kolay olmaz diye düşünüldü ki bu bir şehir efsanesi. Ama sonra Bahçeli bir şekilde Erdoğan'la aynı çizgide geçerek giderek Demirtaş'ı ötekisi olarak görüyordu. Ama sonra işin rengi değişti. İşin renginin değiştiğinin en açık ifadesini nerede gördük? Mart başında Bahçeli'nin Demirtaş'ı cezaevinde aramasından gördük. Bu ilginç bir olaydı. Çok çarpıcı bir olaydı. Ve bunu MHP'nin bir yayın organı Bengü Türk TV duyurdu. Olay şuydu aslında, önemliydi. 27 Şubat'ta Öcalan o tarihi açıklamayı yaptıktan sonra... E, Selahattin Demirtaş gazete duvarda bir yazı yazıp orada şöyle bir cümle kurmuştu. Barışın aynı zamanda ekmek aş iş olduğunu unutmayalım. Erdoğan, Bahçeli ve Öcalan Allah hepsine uzun ve sağlıklı ömür versin ama hayatların son dönemli, dönemecinde Orta Doğu barışı, tarihi Kürt-Türk barışı için inisiyatif almış bu üç liderin başarılı olabilmeleri için ben elimden gelenin fazlasını yapacağım. Bunu arada sırada hatırlatanlar var, uzun ömür dilemişti diyenler var. Evet diledi, bunu açık açık da söyledi ve o zaman da çok şaşırtıcı olmuştu. Onun ardından Bahçeli Demirtaşa bir anlamda teşekkür etmiş telefonlar diyarak. Ama bunun bir öncesi daha var. Bu pek bilinen bir husus değil ama süreç başladıktan belli bir aşama sonra yani 22 Ekim'deki bu bahçenin o çıkışından sonra işler pek de iyi gitmiyordu. Pek bir şey olmuyordu. Bir heyecan vardı ama pek bir şey olmuyordu ve böyle bir aşamada galiba Kasım ayının sonlarına doğru ee, bir şekilde Selahattin Demirtaş'la MHP arasında bir ilişki kurulduğu söyleniyor. Ve e, şu anlamda bir ilişki, Devlet Bahçeli'nin yaptığının önemli olduğunun Demirtaş tarafından kabul edildiği bir şekilde aktarılıyor. Öğrendiğim kadarıyla. Ve Demirtaş'ın da başta Bahçeli onu bir Sürecin önünde potansiyel engel görürken, daha sonra bu mesajın kendisine bir şekilde iletilmesiyle Bahçeli'nin Demirtaşa bakışını değiştiğini e, öğrendim. Bu tabii ki hemen e, bunun şeyi gelişmesi olmamış, fakat 27 Şubat'tan sonra e, Demirtaş'ın o yazıyı yazması artık bu şeyi yakınlaşmayı iyice e, nasıl söyleyeyim kalıcı hale getirmiş tabi bunlar çok birçok insanı yadırgatıyor yani Selahattin Demirtaş ve Devlet Bahçeli birbirlerinin iki uçtalar ama ikisi de siyasetçi ikisi de siyasetin sadece savaşarak yapılmayacağını bilen insanlar ve ortada çok köklü bir sorun var ve bu köklü sorunun aşılabilmesi için adımlar atılması gerekiyor. Karşılıklı adımlar atılması gerekiyor. Devlet Bahçeli'nin 2024 Ekim meclis açılışında DEM Partililerin elini sıkması ve daha sonra Öcalan'la ilgili o büyük lafları etmesi çok ciddi bir fedakarlık da onun için. Çok riskliydi. Hala riskli. Şu anda Dünkü konuşması hala Türkiye'deki milliyetçi hareketin ana e, şeyi olan e, partisi olan milliyetçi hareket partisinin lideri söz konusu. Çok riskliydi ama bu riskleri aldı, gözünü kapattı ve bunu yaptı. Başına çok şeyler gelebilirdi, partisinden ayrılanlar olabilirdi ama olmadı şu ya da bu şekilde olmadı. Bu sürece yönetmeyi bildi ve dolayısıyla böyle bir e, beklenmedik adım atan Bahçeli'ye karşı beklenmedik adımlar, beklenmediği tırnak için almak lazım. Ama Öcalan'da, Demirtaş'ta buna karşılık olumlu anlamda karşılık verdiklerini görüyoruz. Nitekim ne oldu? Dün bahçeli Demirtaş'la ilgili bunları söyledi. Özgür Özel özür diledi partisi adına dokunulmazlıkların kaldırılması konusunda. Ve Selahattin Demirtaş hemen elyası bir notla ikisine de ayrı ayrı teşekkür etti. Böyle olabiliyor ancak bu işler. Öteki türlü herkes ben yerimde dururum. Hiçbir şekilde taviz vermem. Geçmişi asla unutmam onun, şunun, bunun bana yaptıklarını asla unutmam diyerek yapmaya kalktığınız zaman hiçbir yere gidemiyorsunuz. Selahattin Demirtaş da dün zaten bunu söyledi. Şu haliyle bakıldığı zaman Bahçeli Öcalan'la silahların bırakılmasının gerçekleşeceğini ama Selahattin Demirtaş gibi bir figürle de bu olayın tüm Türkiye'ye kamuoyunlarına aktarılabileceğini görmüş olmalı. Yani bunun sadece Öcalan'da olmayacağını görmüş olmalı. Ama burada bir başka önemli husus var. Konuşmasında ne dedi? Demirtaş'la Öcalan'ın arasını açmaya çalışanlar var. Bunlar kötü niyetli diye söyledi. Kimleri kastettiğini bilmiyorum ama Demirtaş'ı Öcalan'a karşı mücadele eden birisi gibi göstermeye çalışan çok kişi var. Böyle olduğuna inanan çok kişi var. Ben nacizane bir süredir bu imajın yanlış olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Bana kızıyorlar hatta bu nedenle, kızanlar var ama böyle. Benim bildiğim Demirtaş Öcalan'a e, rakip veren değil. Böyle bir derdi yok ama... Öcalan'ın fonksiyonuyla Demirtaş'ın fonksiyonu bir anlamda birbirleriyle koordineli bir şekilde farklı ve anladığım kadarıyla Bahçeli bunu görmüş ve ikisine birden sahip çıkıyor ki bu sürecin geleceği açısından bence çok önemli ve doğru bir adım. Evet kime ithaf edelim? Kime ithaf edelim? Fakir Baykurta. Fakir Baykurt benim çocukluğumun diyeceğim ama yani özellikle Galatasaray Lisesine ilk başladığım ortaokulda ilk okuduğum isimlerdendir Köy Romanı Köy Edebiyatı. Onun dışında Bekir Yıldız da çok okudum. Ama Fakir Baykurt'un benim için ayrı bir yeri vardır bir bir yönüyle bir kere. Öğretmenler Sendikası'nda aktif bir şekilde, faal bir şekilde yer almış, solcu bir edebiyatçı. Öğretmen ama esas olarak. Ve bu yüzden başına çok iş gelmiş, e, hapse girmiş, çocukları hapse girmiş, etmiş. Ama bir diğer yönü de, onu özellikle söylemek isterim, e, öğret, ilk öğretmenliklerinden birisini Şafşat'ta, yapıyor Fakir Baykurt. Şafşat benim annemin memleketi. Asten Hopalı ama e, Şafşat'a yerleşmiş dedem ve oradaki az sayıdaki Laz ailelerden Şafşat'ın ki Şafşat muazzam bir yerdir. Görmediyseniz muhakkak görün. Hani nasıl bir benzetme bilmiyorum ama İsviçre gibi bir yerdir. Şafşat'ta öğretmenlik yapıyor ve dayımın da öğretmenliğini yapmış. O zaman ve oradaki hatta yazılarını Efkar Tepesi diye kitapta topladı. Efkar Tepesi de bizim Şafşat'ın tepelerinden birisidir. Çok meşhur yerlerinden birisidir. Fakir Baykurt hayatı mücadelesiyle geçmiş, edebiyatla geçmiş. Ee, ve nasıl söyleyeyim? Benim edebiyatı sevmemde çok önemli bir rol oynamış. Çünkü kolay okunan, insanı heyecanlandıran kitaplar yazıyordu ve kitaplarının hemen hemen hepsinde bende kalan, aklımda kalan hep böyle bir ezenler ve ezilenler, yoksullar, sömürü, sömürüye karşı mücadele gibi motifler vardı. Bir tabii çok kitabı var ama en önemlisi Yılanların Öcü. Ve şimdi baktım ki Yılanların Öcü onun ilk romanıymış. Yanılmıyorum diye umuyorum. İlk romanı 1954. Ama o gerçekten bambaşka bir şey. Ee, Amerikan Sargısını hatırlıyorum. Onuncu Köyü hatırlıyorum. Ee, hemen hemen o sırada ne varsa... Yani şu anda benim Galatasaray Lisesi'ne girişim 72 olduğuna göre o tarihlerde çıkmış bütün kitaplarını okuduk. Ondan sonra pek okuduğumu söyleyemem ama kendisi hep sevdiğim, saydığım e, ve e, memleketime yaptığı hizmetlerden dolayı da minnettar olduğum. Hem Türkiye anlamında memleket ama aynı zamanda Şavşat'a katkıları içinde. Orada bir efsanedir Fakir Baykurt, Şavşatlılar bilir. Kendisini saygıyla ve rahmetle anıyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.